Aleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kulübü kanalına hoş geldiniz. Bugün Arnavutköy'deyiz. Burada bir abimiz var. Ama abimizin bir oğlu var. Çok fırlama bir çocuk. Güvercinlere şu anda o bakıyor. Arnavutköy'e gelmişken ona uğramadan geçemedik. Bakalım ne yapıyor bizim Yiğit Efendi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Ufuk abi, hoş geldin.
Ne yapıyorsun lan?
İyi.
Kuşları mı açtın?
Aynen.
Ne var burada?
Ee, burada dönek var. Ee,
Oo.
değerli bir abimizden geldi. Bir çift.
Bir sürü kuşum var lan.
Aynen abi de.
Baban nerede?
O evde yatıyor. Bu sabah ben açtım.
Biraz sonra Ufuk abi geldi de. Sürpriz yaptım size. Arnavutköy'de işim vardı.
Ee, hoş geldin abi.
Kümesleri patlatmaya geldim.
Abi patlat, patlat canın, senin canın sağ olsun.
Bu dönekler nereden geldi?
Abi Keşan'dan geldi bunlar.
Vallahi.
Ee, biz Keşan'da olduğumuz için döneklerde bizim için bir önemi var.
Geç bakın içeri. Kaç senedir besliyorsunuz siz burada kuş?
Abi bunlar daha bir sene oldu ya. Burada da yavrularımız var.
Bu kuşlar gelelim bir sene oldu.
Aynen.
Ama burada bayağıdır şey var ama.
Aynen.
Uzun zamandır besliyor baban herhalde burada kuş.
Evet. Bunlar zaten sırf benim için geldi. Değerli abimle.
Sen dönek mi besliyorsun?
Aynen.
Maşallah. Çıkartıyor mu bunları?
Çıkartıyoruz.
Uçuruyor musun yoksa damızlık olarak mı?
Ha, bazen uçuruyoruz, bazen damızlık.
He. Başka kümeslerin var mı?
Var.
Hadi tanıt bakalım onları da.
Abi kelebeklerimiz var. Açalım.
Hadi göster bakayım. Bunları sonra çıkartırız. Şimdi kapat bunları.
Tamam.
Karışmasın. E tavuk da var sende.
Abi, tavuklarımız var. Tavuklarımız dolu.
Oo, burada da kümes var. Burada da kümes var.
Burada da civcivlerimiz var.
Bunlar cins mi?
Aynen. Bunlar da ispenç.
Dur şöyle bakalım. Çıkma çıkma.
Çıksın abi.
Çıksın mı?
Çıksın.
Oğlum kedi kapmasın.
Yok.
Hay maşallah ya. Yiğit siz açmışsınız. Ulan şunu çok beğendim. Vallahi şunu çok beğendim. E başka neler var gel tanıtalım. Oğlum burada kümes. Bunlar da mı kümes?
Yok abi, onlar kömürlük.
He, burada bir kümesiniz var. Aç bakayım kümesi. Oo.
Buyur abi.
Oo.
Çıksın onlar.
Kelebeklere bak.
Aynen abi, kelebeklerimiz burada.
Bunlar uçuyor mu lan?
Uçuyor damızlık. Bunları çoğunlukla damızlık olarak kullanıyoruz.
Bunlar dönüş kuşları herhalde.
Aynen.
Başka demek istediğim bir şeyler var mı?
Yok abi.
Kuşçulara.
Abi.
Senin gibi genç arkadaşlar var kuş besleyen hevesli. Bir şeyler demek ister misin onlara?
Ne diyeyim abi? Herkes bir sevdaya bulaşmış.
He.
Bizim sevda da bu olsun. Başka şeye bulaşmasınlar da.
Kuş beslemek güzel bir şey değil mi?
Güzel abi ya.
Ama tabii ki derslerinizi aksatmadan bu işi yapacaksınız.
Aynen. Aksatmıyoruz.
Babana da helal olsun. Bak seni de kuşçu yaptı burada. Maşallah bayağı var ha.
Aynen.
Başka var mı kümes?
Var abi yan tarafta. Oraya da geç.
Oğlum gez gez bitmiyor lan burası.
Abi dört tane kümes var.
Çiftlik gibi yapmışsınız burayı. Evet arkadaşlar. Arnavutköy'de Yiğit'in kümesindeyiz. Yiğit babasıyla besliyor ama babası şu anda uyuyormuş. Rahatsız etmek istemedik. İnşallah biraz sonra onu da kaldıracağız. Bunlar çıkanlar ne?
Abi onlar da kelebek.
Dur, dur bakalım çekelim.
Kelebek. Burası karışık.
Burada da bir kümes var.
Burası karışık.
Oo, burada tipler, tire kelebekleri, postalar. Dolapçı var mı yok, dönekler, bakıcılar. Burası bakıcı kümesi mi?
Ya karışık işte dediğim gibi Ufuk abi.
Baskalar. Maşallah lan. Bayağı kuş var lan sizde.
Aynen abi ya.
Oğlum sen de vallahi harbi çok kuş varmış. Artık bir takım hediye edersin abine.
Ederiz abi ya. Sana özel kuşlarımız da var. Ederiz.
Maşallah. Çıktı lan bunların hepsi. Dur hadi yerde izleyelim bakalım.
Çıksın ya. Abi tavuklarımız da burada. Onlar da geziniyor.
Aynen. Oo şu karabaska. Bak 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 biz karabas. He o kuş o. <laughs> O kuş. Beğenmediğimiz kuş. Çıkart bakalım şuradan çekim yapalım hadi. Sonra seninle bir de röportaj yapalım.
Yaparız.
Uçurma uçurma. Yiğit kuşları dağıttı. Her yerde kuş var. Çok güneş vuruyor ya.
Aynen.
Baksana.
Bu bizim Hasan abiden gelen kuş değil mi?
Çok kuş, çok kuş var, çok güneş var.
Ya abi işte. Bir yavrumuz var, o da tam.
At bakalım yem at bakalım Arda. Şöyle kuşlarını yemleyelim. Aç değiller mi?
Sabahleyin vermedik, şimdi veriyoruz. İçeri sokmak zor ama
Çok atma o zaman.
yesinler yeter.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz Yiğit'te her türlü kuş var. Meraklı çocuk. Yiğit yaş kaç?
on üç abi.
Yiğit on üç yaşında. Babasından gelen bir merakı var. Babası kuşçu aslında arkadaşlar. Ama babası iş adamı. Devamlı dışarıda olduğu için bazen şehirler arası yol yapıyor devamlı. O yüzden kuşlara da Yiğit bakıyor. Bugün de biz Yiğit'in misafiri olduk.
Civcisi var, güvercini var. Köpek nerede?
Köpeği çaldılar abi. Köpek güzeldi.
<laughs> Köpeği çalmışlar.
Çekemediler.
Maalesef. Yiğit'in bura bir çiftlik havası gibi bir şey arkadaşlar. Gel bakalım şöyle anlat bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz bu kuşçuluğu. Damızcılığı nasıl öğreneceğiz? Kuşçuluğu nasıl öğreneceğiz? Biraz anlat bakayım arkadaşlara. Kuşları da şöyle çekseydim bari.
Ya abi gezinsin onlar.
Var mı demek istediğim bir şey bu kuşçu camiasına? Bu arada Ramazan da bana eşlik etti arkadaşlar. Karabaşçı Ramazan arkadaşımızla beraber geldik. Arnavutköy'de bugün işimiz vardı.
Ya abi bunu bakmak zor ama sevgisi buna yeter.
Hı. He. Ne kadar masrafları ne kadar oluyor bunun?
Abi
Çok kuş var çünkü burada. üç dört tane kümes var.
buna iki aylık yüz lira ödüyorum yan parası sırf.
Sadece yan parası mı?
Y- yan parası iki yüz elli lira.
Şöyle geç bakayım kuşların orada konuş.
iki yüz elli lira bir e, ilaç parası.
Yaklaş ama bak böyle gel. Böyle gel. Şöyle gel yaklaş. Hem duysunlar hem kuşları görelim. Gel gel.
İlaç parası, yan parası.
He.
Yani iki aylık beş yüz lira çıkıyor. Yani onu da babam hallediyor.
Kuş satıyor musunuz ya da hediye mi veriyorsunuz? Ne yap?
Satıyoruz abi. Damızlık yapıyoruz, satıyoruz.
Hı.
Gelen misafirlerimize hediye veriyoruz.
Keşan'da kümesler var mı?
Var.
Dönek kümesleri.
Var abi. Ona da benim kuzenim bakıyor.
He.
O da dönekçi.
Siz, siz sülalece kuşçusunuz o zaman.
Aynen. Dededen beri.
Vay be maşallah. Helal olsun lan sana.
Ya dönek sevdiğim için sırf dönek getirttirdim.
Şimdi Karabaş yarışması var önümüzdeki sene biliyorsun.
Evet.
Herhalde yarışmaya hazırladığın kuşlar var burada. Yarış markalı kuşlar görüyorum.
Var abi. Hazırlıyoruz. Ağır ağır.
Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kuşçuluk yediden yetmişe bir sevda, bir hobi. İnsanların kötü alışkanlıklarından arınması için gerçekten herkesin kuş beslemesi, hayvan beslemesi lazım. Bu bir sevda. Yiğit kardeşimiz de öyle. Babasından merak sarmış. Tabii okulunu aksatmadan kuşçuluğa devam ediyor. Bugün de iyi oldu geldik Ramazan buraya. Vallahi iyi oldu. Bir köy havası var burada ya. Bakın arkadaşlar burada bir köy havası var. Görüyorsunuz armut ağaçları, üzüm ağaçları, fındık, fındıklar.
Fındıklarımız var. Her şeyimiz var.
Burada ne var? Burada da iki tane mi kuş var? Ne var?
Abi oradan yeni gelen kuşlar, başkalarından aldığımız hastalık kuşlar orada.
Dur.
Yani orası ba- bir bakım evi, bir nevi.
Bakın arkadaşlar buradan da yavru almak için bir takım kuş atmış. Herhalde bunları yavruların yarışa atacaklar. Çünkü önümüzde gerçekten bir yarış var. Güzel bir yarış var. Hay maşallah. Maşallah güzel kuşlar. İnşallah güzel yavrular alırsınız.
Amin abi, amin.
Peki senin yaşlarında olan insanlara, arkadaşlarımıza demek istediğin bir şeyler var mı? Hadi sonlandıracağız videoyu.
He.
Çok güzel kuşlarım var. Biraz sonra babanı da kaldıralım.
Sağ ol abi.
Onu da gelmişken görelim.
Yani abi ne diyeyim?
Heh.
Herkese Allah versin böyle güzel.
Heh.
Allah herkese de versin böyle kuşlar.
E sen hediye etmeyecek misin insanlara?
Ederiz abi. E, özel misafirlerimize ediyoruz zaten.
Allah razı olsun.
Bana edeceksin.
Ederiz abi.
Aha.
Kaç tane edeceksin?
Ne kadar beğenirsen o kadar.
Oo.
Yiğit bu konuda iyidir.
Adamsın. Almış kadar oldum.
Yiğit iyidir bu konuda. Adaleti bilir, örfü adeti bilir. Babası onu o şekilde öğretti. Gerçekten çok iyi ki gelmişiz diyorum ya. Şuraya bak arkadaşlar. Kuş bolluğu var burada. Başka Yiğit? Bize öğreteceğim bir şeyler yok mu? Maşallah. Kedi kapmıyor mu burada kuşları?
Yok abi, kedi için sırf
Hı.
e, tel çeviriyoruz. Bugün çevireceğiz işte akşam, akşam üzerine doğru.
Hı.
O çalılardan kapatacağız.
Şşt, kaldır bakayım şunları şöyle, hepsini havada çekelim. Kalkmayan var mı? Baban sonra bizi kesmesin kuşları kaçırdınız diye.
Yok abi bir şey demez ya. Kaçan kuşlar var söylemiyorum. Ama bir şey de demez yani.
Arkadaşlar bir hafta sonumuzda böyle geçiyor. Bugün Arnavutköy'deyiz. Bir tane daha kümes ziyareti yapacağız. Yiğit kardeşimiz sağ olsun. Küçük yaş olmasına rağmen bizi gerçekten babası gibi ağırlıyor. Biraz sonra da babasıyla görüşeceğiz. Ben istedim ki videoyu babasıyla değil de Yiğit'le yapalım. Çünkü gerçekten bu kuşlara Yiğit bakıyor. Babası çoğu zaman dışarıda olduğu için Yiğit emek ediyor. O yüzden ben Yiğit'le çekim yapmayı tercih ettim. Sağ olsun o da bizi güzel ağırlıyor. Şimdilik kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar değerli bir Ufuk abimiz sağ olsun. Kuşlar Kulübü'ne abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Böyle. Gel oğlum, uzaktan söylüyorsun. Kimse duymuyor seni. Heh.
Değerli bir Ufuk abim var. O da sağ olsun Kuşlar Kulübü'ne abone olup ve beğeni atmayı unutmayın.
Abone olsunlar mı?
Olsunlar.
Bak onlar için neler yapıyoruz biz, görüyorsun.
Aynen. Sırf onlar beğensin diye kalkıp nereden?
Bak şimdi mekanda üç tane kuş var.
Evet.
iki tane de bugün gelecek, beş tane oluyor.
Evet.
iki üç tane de buradan alacağım hediye.
Abi canın sağ olsun senin ya.
Bak vallahi bak.
Vallahi.
üç dört tane de buradan alırsam sekiz dokuz tane şimdilik gömüyorum onları. Senin gibi arkadaşlara hediye edeceğim.
Tamam abi, al senin canın sağ olsun.
Tamam.
İstersen bütün kümesi götür.
Tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Kuşçular Kulübü'ne destek olmayı unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizin için daha nerelere gideceğiz demiştim. Yeni başlangıç bunlar. Güzel güzel videolar yapıyoruz. Bak bu da Çınar'ın, Çukur Ali'nin bir adranı yani. Aynı yaşta insanlar. Daha çok genç kuşçuları da tanıtalım. Biraz sonra çok değerli bir abimizin kümesine gideceğiz. Orada da çekim yapacağız. Onu da atacağım size. O da saka üretimi filan yapıyor Arnavutköy'de. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle Kuşçular Kulübü'nde kalın. Ramazan, senden de ufak bir şey istiyorum. Kapatıyorum.
Kuşçular Kulübü'ne <clears throat> davet ediyoruz. Herkes katılabilir.
Evet.
Beğenmeyi unutmayın. Bugün güzel bir gün olacak.
Kuşçular Kulübü bomba olacak.
Bugün güzel bir ziyaretlerimiz olacak. Arnavutköy'de değerli, değer verdiğimiz güzel insanlar var. Onların da mekanlarını ziyaret edeceğiz. Herkese teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
Haydi görüşürüz. Haydi görüşürüz. Bay bay. Yiğit. Bay bay.
İyi günler arkadaşlar. Sağlıkla kalın.
Bay.